Biz Bize Konuşalım başlıyor.
Biz geçmişiz tenden candan, bayrak olduk akan kandan. Dileğimiz Yaradan'dan, vatan sağ olsun, vatan sağ olsun. Bir ölürüz, bin doğarız, vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun, vatan sağ olsun. Bir ölürüz, bin doğarız, vatan sağ olsun. Dadaşım ben kartal bakışlı, Nene Hatun'dur soyum, mağrursa bugün Erzurum, huzur içindeyse Aziziye benim eserim. Allah'a dayanır her işin başı, önce vatanım derim. Antepli imam, Şahin derler adıma, mirastır bana yüreğimdeki kurşun. Mavzer mavzer duruşumla eroğlu erim, toprağımdan alırım ekmeği aşı, önce vatanım derim. Maraşlıyım edem, dağı deler bakışım, dedemdir sütçü imam, acı bal eyleyen, menziledir seferim, yüreğimle beslerim kurdu kuşu, önce vatanım derim. Gakkoşum ben Elazığ'dan, çayda çıraya sinmiştir asaletim. Efkar efkar üstüme söylenen türkülerle beraberim. İnletirim dağı taşı, önce vatanım derim.
Yozgatlıyım ben kardeş, yiğidin harman olduğu yerden. Çatlasa da ayazdan ellerim, olmasa da başımı sokacak bir göz yerim, bırakırım telaşı, önce vatanım derim. Trabzonluyum uşağım, engin denizlerce hür, ormanlar gibi gümrahım. Kuş uçmaz, kervan geçmez yerlere damlar alın terim. Doğar üstüme hürriyet güneşi, önce vatanım derim. Aydınlıyım ben efendim, bir adım zeybek, kılıç kan, kantandır kanım. Nereye dilersen kıratım, oraya giderim. Keserim dünyayla alışverişi, önce vatanım derim. Ankaralıyım oğul, seymenim ben. Şah damarındayım yurdun, şehitlere borcumu canımla öderim. Aşkımdan tutuşur istiklal ateşi, önce vatanım derim. İstanbulluyum efendim, payitahtında yaşarım alemin. Benimdir ilelebet Resulümün övdüğü şaheserim. Şahlanır içimde Fatih'in bir eşi. Önce vatanım derim. Önce vatanım derim. O bizim iki gözümüz, o bizim yanan özümüz, İlk sözümüz, son sözümüz. Vatan sağ olsun, vatan sağ olsun. Bir ölürüz, bin doğarız, vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun, vatan sağ olsun. Bir ölürüz, bin doğarız, vatan sağ olsun.
Konuşalım başlıyor. Evet Nazan.
Baya erken başladık bugün ya.
Çok arkadaşlar iftar mı diye sordular da.
<laughs> Evet ya e, orkestramız biraz büyük olduğu için biraz e, onun ses provaları falan biraz uzun sürdü.
<laughs> Evet. Hı hı.
O yüzden biraz evet.
Teknik bir sorun diyelim.
Evet yok teknik sorun değil ya, biraz provalar uzun sürdü. O yüzden biraz geciktik.
Hı hı.
E, özür diliyoruz. E, evet Nazan nasılsın?
Yarım saat kadar. İyi Murat. Sen de iyisin.
İyiyim, iyiyim evet.
İyi, iyi.
Çok iyiyim. Konuklarımız çok harika.
Evet.
Müzikle girdik. Çok formumuz yerinde.
Müzikle girdik.
Bayağı evet, evet.
Ağzına sağlık ayrıyeten Enes.
Enes, Enes'e de çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzeldi.
Evet, ben buradan hemen hoş hoş geldin diye başlıyorum o zaman.
Evet, biz şöyle sağdan başlıyoruz.
Evet, Güley, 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 <laughs> Güley,
Gülay.
Hemen başladı ya.
Güley. Ben, ama ben Güley Azerice söyleyeyim dedim ya.
Olay burada başladı artık.
Güley, Az- Azerice de mi Gülay?
Yo, Gülay.
Gülay.
L yumuşak değil, kalın sadece. Bu arada iyi akşamlar.
Ee, e, evet, Gülay Hüseyinova, yazar, oyuncu Gülay, hoş geldin.
Hoş gününüze gəlin.
Nasılsın, ne yapıyorsun, hayat nasıl gidiyor?
Yaxşıyam, hər şey qaydasındadır. Həyat da gözəl gedir. İstanbulda yaşamağa yavaş-yavaş öyrənməyə başlamışam. İstanbulun damarını tutmağa başlamışam. Burada hava çox qəşəngdir. Buranın atmosferi xoşuma gəldi. Burada oyuncaqlar var, çox xoşuma gəldi. Yəni gələndən belə <laughs> gözlərim qaynayır, ürəklər çıxır gözlərimdən.
Abi az önce Türkçe konuşuyorduk biz bunu. Bu ne zaman hemen böyle çetin moda geçti böyle?
Evet, evet. Çaydan sonra öyle oldu.
Çay, çaydan mı?
Çayda bir şey var çayda, çayda
Çaydan sonra.
Çay...
kesinlikle.
Ya böyle mi devam edecek program? Gerçi anlıyoruz değil mi?
Yok, siz nasıl?
Sıkıntı yok abi.
Hayır, ben anlamıyorum.
<laughs>
<laughs>
O zaman baştan alalım.
Ben anladım. Yok yok,
Evet, hoş geldin.
Alalım mı?
Evet, abi.
anladım anladım.
<laughs> İyi akşamlar herkese.
Anladım.
Güzel, mutluyum, enerjikim, her şey de yolunda. Teşekkür ederim burada bulunduğum için, beni davet ettiğiniz için.
Seslendirme de yapıyor musunuz? Çok değişik bir ses tonunuz var. Güzel.
Radyocuyum ben aslında.
Ha, radyocu.
Ha, orada radyoculuk da yapıyorum, oyunculuk da yapıyorum, yazarlık da, her şeyi
Hmm.
Yani Gülay'ın böyle olduğuna bakma.
yapıyorum yani.
Azerbaycan'da yolda yürüyemiyor. Çok meşhur.
Biliyorum. Bilgim var.
Değil mi? <laughs> Burada yürüyebiliyor.
Aa,
Yani sırf yolda yürüyebilmek için İstanbul'a gelmiş.
gel.
Evet, biraz nefes almak istedim.
Orada yürüyemediği için, evet, nefes almak istediği için İstanbul.
Nefes al. Güzel.
Yani.
Ha bizim sanatçılar Amerika'ya gidiyorlar ya nefes alabilmek için. Onlar da Türkiye'ye geliyor.
Ah biz ünlüler. Ah, ah. <laughs>
Evet, e, Enes'e geçiyorum. Enes, Enes Kurter hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk.
Parça için de teşekkür ederiz. Enes ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor müzisyenlik?
Ee, ondan önce parçayla ilgili e, vatan sağ olsun dedik. Dün biliyorsunuz e, şehitlerimiz oldu.
Evet.
Ailelerine sabır, e, milletimize sabır diliyorum. E, bu şekilde açmış olalım. E, müzisyenlik devam ediyor. E, aslında yeni başladım diyebilirim. Vokallik yapıyorum e, Uğur Işıl'a, T R T Müzik'te her hafta.
Evet.
Ee, onun dışında eğitim hayatım devam ediyor. Onun dışında yine sosyal e, platformlarda çeşitli görevlerimiz var.
Evet.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Enes çok yönlü. Kent konseydi değil mi?
Ee, Başakşehir Belediyesi Kent Konseyi Gençlik Meclisi Başkanlığı'nı yürütüyorum.
Evet.
Ee,
Ayrıca bir de inşaat mühendisi galiba.
Öyle mi?
İnşaat mühendisi bit
Yeter ya, meslek bırakmamış. Bütün meslekler inşaat
<laughs>
bitirme aşamasındayım.
mühendisi falan.
Evet, bugün
Aha.
Tamam, başka bir şey yok değil mi?
hatta
Üç tane yeter ya.
Bizim Enes'le tanışmamız çok ilginç. Ben Enes arabayla Enes'in arabasına bir hatıra bıraktım. <laughs> Sonra ilk, ilkti.
Kaçıncı hatıraydı bu acaba? <laughs> Hayır, hayır, yani toplamda kaçıncı hatıraydı?
Yok, benim vukuatım sadece Enes'le. Başka bir vukuatım yok.
Olur mu? Geçen de bir kaza yaptım diyordu.
Hayır, onu ben kaza yaptım ama
hayır, orada ben de şahidim yani şey değil. Nazan ablanın hiçbir suçu yok.
Hı hı. Yani direkt e, ben sekize sekiz.
İlk defa kazalarda bayanlarda suç olmadı, evet.
Hayır, benim hiç vukuatım yok. Bir Enes'le bir, öyle bir sıkıntı yaşadık.
O da bir sorun değil yani ufak bir şeydi hakikaten yani.
Yani ufak da bir şeydi tabii.
Ya yalnızca çok lafınızı balla bölüyorum.
Bu güzel şeylere vesile oldu bak programı.
Bal getirdim ben, burada bal var. <laughs> Şey diyecektim. Ee, nasıl peki e, arabasına çarptınız dediniz. Hatamı telafi etmek için sizi programa konuk olarak ağırlamak istedim.
Çarpma değil, hayır, bizim tanışmamız üç yıl falan, yeni değil yani.
Çok eski o.
Ha
Ha, o zaman oldu.
Ha.
evet evet, telafi etmek için. <laughs>
<laughs> Güzelmiş.
Evet.
Allah'tan çok kaza yapmıyor, yoksa telafi etmek için sürekli programa.
Ben Allah Allah, ben kaza yapmıyorum.
<laughs>
Gelip bana çarpıyorlar. <laughs> Benim vukuatım yok, kusura kalma yani.
Evet. Öyledir mutlaka diyelim. Evet, Adnan Erdoğan. Ee, Adnan abicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, nasılsın abi? Diğer namı diğer e, Kurtlar Vadisi'nden Deli Hüsnü diyelim abi.
Hamdolsun iyiyim.
<laughs> Nasıl gidiyor abi? Daha sezon bitmedi.
Hayır daha var. Herhalde beş bölüm vardı.
beş bölüm falan var.
beş.
Abi nasıl gidiyor? Son bölümde bir şey olmuş herhalde ya. Böyle bir, e, bir, bir, bir iğne mi bir şey olmuş herhalde.
Ne gibi?
Sen bayılmışsın, şey, e, bir öldü mü falan böyle bir
Ha evet öyle bir sahnede. Ha yok canım öyle bir şey söz konusu değil yani.
Ay Allah göstermesin. Allah gecinden versin.
yani. Abi senin için de bir
Yani şeyde yazıyor biliyorsunuz, Zincirlikuyu mezarlığının önünden geçtiyseniz her nefis ölümü tadacaktır diye bir ayet-i kerime var, yazıyor zaten orada yani.
Tadacak. Evet.
Bu bugün olmaz yarın olur yani.
abi abi sen ölürsen senin için de Çakır gibi şey yapılır mı böyle törenler, mörenler
Cenaze.
Pek sanmıyorum.
bilmem neler. <laughs> Sen ya.
Yapılır yapılır. Siz kaç yıldır oynuyorsunuz?
Niye abi? Sen, senin de bayağı on yıl oldu ya.
on, on yıl oldu evet. Bu onuncu sezonumuz.
On yıl. Maşallah.
Dizi zaten on üç yıllık değil mi?
on üç işte önceki Kurtlar Vadisi, işte benim başladığım Kurtlar Vadisi Pusu'ydu.
Hı.
onuncu sezon bitiyor.
Maşallah.
on üç sezon maşallah. Çok adam öldürdün ama ölmedin ama abi.
Yani yok be ya, hiç öldürmedim ben adam.
Ya iki bin üç bin olmuş mudur ölen adam sen girdikten sonra?
Hiç bilmiyorum inanın ki.
Saysam diyorsun ha sayamam. <laughs>
Onu izleyiciler sayıyor, biz sayamıyoruz. <laughs>
Hatta Kurtlar Vadisi gibi bir şey diyor. E, insanlar hep böyle şöyle espri yapıyorlardı. Ya Kurtlar Vadisi'ne girip ilk bölümde vurulup öldürmek istiyorum diyordu mesela konuk oyuncu olarak.
E tabi yani dizi şey oldu, popüler bir dizi olduğu için insanda yani orada figüran olarak oynayanlar bile ilgi çekiyor.
Ha, evet, evet, tabii tabii.
Yani e, sokakta rahat tanınabilen insanlar haline geliyor. Dolayısıyla yani onun verdiği bir şey de var. Yani insanlara bir ne diyorlar ona? Kelime aklıma gelmiyor da. Yani bir prestij gibi bir şey.
Ha, evet evet.
Yani onda oynamaktan onur duyan insanlar. Yani çok sevilen bir dizi oldu.
Evet evet tabii.
Yani Türkiye'nin <coughs> hakikaten en sevilen dizisi. Yani bu kadar uzun süre oynayıp da bu kadar uzun süre birinci olan, yani ilk sıradan hiç inmeyen bir dizi, başka bir dizi örneği yok zaten.
Evet evet. Doğru söylüyorsun yani.
Yani daha uzun oynayanlar var ama yani
Dünyada bile örnekleri çok az tahminimce. Bu kadar uzun süre yani. on iki yıl, on bir yıl falan var da on üç sene sanki çok.
on üç sene hay oynayan var.
Yani daha elli sene oynayan diziler de var.
elli sene mi?
Türkiye'de olan şey bu. Yani on üç sene oynayıp da hala birinci olan başka bir zirvede olan başka bir dizi yok.
Birinci zirvede.
Hmm.
Söylemek istediğim buydu.
Yalnızca Türkiye'de değil, Kurtlar Vadisi Azerbaycan'da da bayağı bir seviliyor.
Tamam abi.
Bütün dünyada seyrediliyor. Yani ben zaman zaman seyahatlerimde karşılaşıyorum yani.
Evet, bayağı bir izleniyor.
Seni tanıyorlar mı adını?
Gayet tabii.
Tabii ki tanırlar.
Yani, yani ara sıra tanıyan insan çıkıyor yani.
Mümkün mü?
Ha, ara sıra ben de yani şey Gülay gibi sokakta yürüyemiyor musun acaba dedim ama <laughs>
<laughs> Yok ya, öyle
Ben
ama
değil herhalde ama.
çok yürüyen, gezen bir insanım.
e,
Yani çok e, bir yere kendimi kapatamıyorum yani.
evet.
Dolayısıyla da e, artık yani insanlara selamlaşıyoruz yani.
Evet.
Abi nasılsın? İyiyim diyorum yani bu kadar. Yani bazen de çıkıyor.
Sen normal davranınca bir şey demiyorum. Ya bu deli üstü değilmiş ya falan diye böyle.
Kim?
Sen daha normal ciddi davranınca.
E zaten
Dizi, dizideki karakter gibi değilsin falan filan böyle.
Çıkıyor zaman zaman. Yani onların hepsi çıkıyor. Çıkıyor tabii canım. Onların hepsi çıkıyor. Yani orası bir oyun alanı. Yani nihayetinde bir kurgu yapıyorsunuz orada, oyun oynuyorsunuz. Ve burası gerçek hayat. Yani karşılaşıyorum zaman zaman.
Evet. Evet abiciğim. Birazdan devam edelim. Ee, evet. E, Yaşar İliksiz. Yaşar abicim ben e, şey diyeceğim ama böyle şair diyeceğim ama sen şey dedin. Benim için emekli gazeteci de dedin. Öyle mi diyeyim? Ne diyeyim?
sadece o değil ama bir sürü titri var
Öyle daha iyi. <laughs>
<laughs>
Yaşar Bey'in. Emekli gazeteci değil, bir sürü titriniz var diyorum. Yani tarihçi kimliğiniz var, gazeteci kimliğiniz var.
Ya Allah verdikçe veriyor.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Allah'ın işine karışılmaz.
Şu
Yazıyorsunuz, çiziyorsunuz.
Şu an, şu an Medya A Ş'desin abi.
Evet, şu anda Medya A Ş, İstanbul bir, İstanbul iki televizyonlarında danışmanlık yapıyorum.
Evet. Güzel, hoş da programlar yapıyorsunuz.
Ve İnşallah daha iyi olur.
Evet.
Çünkü yani İstanbul'a yakışır bir televizyon oluşturmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet. Başka ne yapıyorsun abi? Bu şairliğe dair, başka e, yazarlığa dair yaptığın bir şeyler var mı? Şu günlerde diyeyim yani.
Ya şöyle, e, şiir beni terk etti zaten.
Öyle mi?
E, son <laughs>
Üç şiir kitabından sonra.
e, yani artık
Öyle mi oluyor abi? Yazamayınca terk mi etti oluyor yani ne oluyor? Bu şey bu şey
İlham gelmiyor.
şimdi şöyle, e,
gibi oluyor. Sevgililerin ayrılması gibi. O değil ben terk ettim gibi falan. <laughs>
yok yok burada e, ihanete uğrayan benim.
Şey, hadi, hadi ya.
<laughs>
Yani abi şey diyor ya o ayrılmadı ben ayrıldım falan filan.
Oo.
E, e, maale- maalesef e, bu sefer tersi oldu.
Kim ayrıldı abi? O mu terk etti?
E, şiir ayrıldı.
Hadi ya.
E, çünkü e, şiirin doğasında bir yalnızlık ve şey var, melankoli var.
Hmm.
E, şimdi aşırı sosyal olunca ve çok fazla çalışınca şiir zaten otomatikman kendisini e, ihanete uğramış hissedip çekiyor gidiyor. Şimdi şiirle ilgili böyle bir e, bölüm var.
Aa. Ben tanışamamam hep o yüzden demek ki. Ben çok sosyalim. <laughs> Hiç bana gelmedi yani.
Şimdi e, tabii şiirin bir mekaniği var, e, hesabı var. E, kolay değil. Bir de tabii ben e, yaşadığımı yazan bir şair olduğum için hani oturup e, ben şöyle bir kurgu yapayım, şöyle bir şiir yazayım diye bir derdim hiç olmadı. Ben hep e, gelen ham maddeyi nasıl eksiltirim, daha nasıl kusursuz sunarım şeklinde şiir yazan bir nevi heykeltıraş gibi çalışıyorum şiir yazarken. E, o yüzden şiir bizim artık alanımızın dışında kaldı diyebiliriz.
Hani e, roman yazmaya çalışıyorum.
Roman yazıyor musunuz? İki tane romanınız var.
İşte vakit bulamıyorum.
Hmm.
Yani aşırı derecede bir yoğunluk var hayatın içinde. Ben de anlamıyorum bu yoğunluk nedendir, nasıldır ama e, herhalde yirmi birinci yüzyılın en büyük problemi hızlı yaşamak.
Evet.
Zamansızlık.
Roman roman insanı nasıl terk ediyor abi?
Yani bu hız
Onunla ilgili bir
roman insanı terk etmiyor. Roman e, tam tersine insanı kıskaca alıyor. Beni yaz, beni yaz diye daraltan bir e, burgacı var.
ha.
Ama tabii e, roman yazmak için de ciddi zaman gerekiyor.
Zaman evet.
Yine mistik tarzda bir roman mı?
E, mistik, yani benim zaten bütün hayatımın yüzde ellisi mistik alana kayıyor ister istemez.
Evet. Aha.
Çünkü e, hayatın bir düzden baktığında görünen, bir de düzden baktığınızda görünmüyor gibi görünen alanları var. E, şimdi ben her iki alanı da çok dikkatli süzdüğüm için ister istemez mistik alan benim e, eserlerimde yer kaplıyor.
Kaplıyor.
Hatırı sayılır yer kaplıyor.
Astrolojiyle de ilginiz var zaten. Değil mi?
Ya astroloji şöyle oldu. E, son yazmaya çalıştığım romanda e, astrolojik simgeler önemli yer kapladı. E, dolayısıyla bu simgelerin ne anlama geldiğini bilmem için e, bu işi bilen birilerine sordum. E, ve o zaman acı gerçeği öğrendim. Gerçek anlamda Türkiye'de ne arkeoloji, e, ne astroloji, ne de e, sembolleri bilen insanlar var.
Sembol.
E, bu sefer tutup ben sıfırdan astroloji öğrenmek zorunda kaldım. O yüzden astroloji de hayatımızın bir parçası haline geldi.
Hmm, abi bayağı işler karışıkmış ya. Neyse <laughs> birazdan devam edelim. <laughs> Böyle şiir yazmak için mi astroloji öğrendin?
Karışık değil de yoğun. Hayır.
Hayır, roman yazmak için
Roman
Roman yazmak için.
astroloji öğrendim.
yazmak için.
Çok mu zaman aldın?
Aman abi başka dallara atlarsan neler öğrenebileceğini düşünemiyorum şu anda ya.
Dal kalmadı zaten. Gazeteci, şair, yazar,
Ama şöyle bir şey.
Mühendis, bu, bu.
arkeoloji, tarihçi ayrıyeten öyle değil mi?
Türkiye'de insanların işsiz kalmasını daha iyi anladım. Buradaki masadakiler bütün şeyleri, meslekleri.
Evet, çok şey dolu dolular.
Evet.
İşte ayrıyeten Adnan Bey de gazeteci kimliğiniz var değil mi?
Sen de aynı iki üç mesleğin var. Bir gezgin işte her şey var Adnan abide de yani.
Hı, maşallah. Çok biz gidelim programdan.
Maşallah işte abi iş, işsizliğin sebebini bulduk evet. Evet geçen hafta ne olmuştu bir bakalım.
Amazon Nehri'nden Kolombiya, e, yani nehirden, Amazon Nehri'nden bu e, Brezilya, Kolombiya ve Peru'nun üçlü bir sınır noktası var.
Evet.
Yani üç ülkenin böyle bir saatlik mesafede geçebiliyorsun.
İlyas abi şey gibi anladı. Toroslardan geçtim Adana'ya Adana'ya indim <laughs> tamam mı öyle yani.
<laughs>
Öyle anlamak isterdim abi tarifini ama
Hayır yani ama hani dünyayı dolaşmaya başlayınca öyle geliyor. Yani bana
öyle geliyor. Mürsel abi sen ya sen sadece müzik söylemeye gelmiş gibisin. Geziyle ilgili bir fikrin yokmuş gibi ya.
Yani ben <laughs> ruhen gezginim de yani e, fiziken stabil bir adam.
Bahsedelim biraz.
<laughs> Tamam yeter diyorsun öyle.
<laughs> Ya, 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 ya.
Niyet amelden hayırlı, gidemezseniz bile.
<laughs> Yapmış gibi oluruz yani.
<laughs> Niyet etmek bile değil mi?
Değil mi abi?
Ama şarkılarda geziyorum abi.
Orada Nazan çok beğenmiş parçayı. Tam benim tarzım. Bu tarz dinlemeden duramıyorum dedi yani. Mürsel abi çok beğenmiş parçanı.
Öyle mi?
Diyor tam benim tarzım diyor yani şey diyor yani.
Peki, teşekkür ediyorum. <laughs>
<laughs>
Başka bir dünyadasınız. Hiç kimseye hesap vermek zorunda değilsiniz. Hiç kimse size soru sormuyor. Hiç kimsenin beklentisi yok sizden.
Ne güzel bir hayatmış bu ya.
Yani uzun süre
<laughs> Yani
Öz, öz,
beklenti...
abi neresi, neresi orası abi?
özendik vallahi. <laughs> Özendik.
Dünyanın herhangi bir, sizi tanımayan her yer.
Herhangi bir.
Çünkü insanlar birbirlerini tanıdığı sürece birbirlerinden beklentiler oluşmaya başlıyor. Birbirlerini kırılmaya başlıyorlar. Birbirleriyle ilgili konuşuyorlar falan diyorlar falan diyorlar.
Şu an tam Nazan'la aramızdaki ilişki abi, evet. Yani <laughs> ben bir seyahate gitmem lazım.
Yani o zaman gitmen lazım. <laughs> O zaman kesinlikle çıkman lazım.
Evet.
Uzun bir seyahat olmasın.
<laughs> Uzun bir...
Burada seyahatteyken en çok keyif aldığım şey yemek yemek. Yemek yemenin bile insanı ayrı, şey, ayrı, ayırt ediyor yani. Fark ediyor onu.
Ben bunu askerde yapmıştım. Askerde istediğimizi yiyemiyorduk biraz herhalde o yüzden ya. Bak işte en fazla seyahat yapmayan ne anlatır dedi. En fazla askerlik anısı dedi. Bak onu anlatıyorum. <laughs> Görüyor musun yani hakikaten ya. İyi bir tezmiş o yani.
Ben de evet röportajınızı...
O yörenin lezzetleri ama değil mi abi?
Evet.
O yörenin lezzetleri değil mi İlyas abi?
Evet. Ay de Uğur abi de o yörede kaldı.
Hayır hayır.
Tabii. <laughs> Yani gidince herhalde fast food falan değildir herhalde.
Seyahatten döndükten sonra en çok Çorum leblebisini merak ediyorum.
Bundan belli oluyor herhalde. <laughs> Öyle mi?
Hemen keseyim kafayı. Evet.
Hemen böyle e, evet.
Bir cümle söyleyeyim. Ee, belki şeye kalmasın. Pir Sultan'ın muhteşem bir sözü var. Seyyah olup şu alemi gezerim. Bir dost bulamadım. Gün akşam oldu. E aslında seyahati bize anlatanlar bir de seyyar satıcılar var. Hiç bahsetmedim. Hepimizin çocukluğunda ona, yani gezginlikten bahsedince satıcılığı gezerek yapan çerçiciler ya da işte e, seyyar satıcılar var.
Evet.
Ben siyah mecburen.
Evet, şey, e,
Ben Beşiktaşlıyım.
O hiç önemli değil. Bir takım takım önemli değil ya.
Gir reji.
ya programa başladık yani. Evet, evet, evet.
Başladık ama yani şimdi olmaz.
Ya Adnan abi var ya, senin söylediğin kavgada söylenmez ha.
Ben
Niye?
Ne dedin? Bak Nazan bitti
Ya aramızda
ne dedi bir şey
artık daha ya.
kalsın.
Ha.
Biz bize söyledik.
Dost başa düşman ayağa bakarmış. Yani biz başa baktık yani.
Si- siyah, siyah dedi, kilolu gösteriyor dedi. Nazan bitti daha artık yani.
Yok canım öyle bir şey mi dedim Allah'ını severseniz.
Aa, öyle bir şey mi?
daha beter.
<laughs> Toparlamaya çalışıyor daha yani artık. Bence toplama. En iyisi dağınık kalsın yani.
E şöyle yapalım isterseniz Enes bize bir türkü söylesin.
<laughs> Enes ikinci bölümde girişte söyleyecek. Evet. Bugünkü konumuz şey abi, ben ilk defa konu yani sizi ay- ayarladıktan sonra ilk defa şeyde zorlandım. Böyle e, e, konu bulamadım yani.
Konuda.
Dedim ya Yaşar abi şair, işte oyuncu, e, diğer oyuncu, daha benzer konularda yaptık.
Tarihçi.
Dedim ne konuşsak havadan sudan, e, dedim ki havadan sudan olsun dedim konu dedim yani
E bunu
Bana yazdı.
havadan havadan sudan İnanmadı.
Konu neydi? Havadan sudan. E, şaka mı yapıyorsun? Şakanın sırası yani gün geldi falan. Yok şaka değil. <laughs> Havadan sudan.
Havadan sudan, evet, havadan sudan konusunu yani me- hem mecaz anlamıyla konuşacağız abi, hem gerçek anlamıyla konuşacağız.
Evet.
hani ozon tabakası denilmişti hatırlıyor musunuz?
Ha. Ha evet.
Son durum hakkında bir şey var mı?
Evet, onunla ilgili de konuşabiliriz.
Bilgi var mı?
Ee, mesela ben şey e, e, Gülay'a sorayım. Azerbaycan'da havalar nasıl?
Gerçek anlamıyla başlayayım önce. <laughs> Mecaz değil, gerçek anlamıyla.
Havalar iyi, rüzgarlı.
Şu an nasıl?
Azerbaycan, Bakü'de bayağı bir rüzgar var. Ee, biraz rüzgar moral bozucu, moral bozucu.
Sen hava durumu sunuyormuş gibi oldu değil mi? <laughs>
<laughs> Akşama doğru hafif yağmur yağacak falan. Ee, genel olarak iyi ama neredeyse İstanbul'un havası gibi. Ama İstanbul'da daha nemli çünkü denizden dolayı. Gerçi bizde de deniz var.
Kaç ay olmuş
Aa,
Allah Allah
geleli?
bayağı.
Allah Allah, neden dolayı o? <laughs> Nasıl efendim Adnan abi?
Hayır, İstanbul ağzıyla konuşuyorsunuz da yani.
Böyle,
Sanki böyle beş yıldır İstanbul'da yaşıyor. Değil mi?
evet, Türkçesi de bayağı iyi değil mi? Düzgün abi.
Bayağı iyi.
Ne güzel.
Ben bayağı bir şaşırmıştım daha ilk
Aha.
Ben de şaşırdım, evet.
tanıştığımızda.
Sizlerden bunu duymak beni çok onur etti.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biraz kayıyor ama yani
Yani.
Adnan abi sen şimdi Nazan'ı bırakıp buraya mı dalacaksın yani? Nedir anlamadım ya.
abi sırayla gidiyoruz işte.
<laughs> Enes
Enes'te sıra yani.
Ben açım.
Allah'tan şey yapmıyor, rakip olarak görmüyor.
Sırayla.
Evet, kitaptan <coughs> biraz bahsedelim.
Edelim.
Ee, kitabın ismi e, zaten boyun da küçüktü.
Evet.
Bu şu
P S ne?
E, P S dipnot. Türkçe'de dipnot. Postscriptum e, uluslararası kullanılan bir şey. Yani dipnot demek kısacası.
ya bizde de hani e, birisine kızarsın kızarsın veya aşağılarsın zaten de boyun da küçüktü dersin.
<laughs> Evet.
Burada ne anlamı ne bağlantısı ne?
Aynen burada da o öyle. E, çocuğum <laughs> niye öyle?
Şey Adnan abi gibi birini mi bitiriyordun? O zaman mı söyledin ya? Ne yaptın yani? <laughs>
Aramızı vurmak mı istiyorsun? Bak, görüyor musunuz Adnan
Aramızı
Yok canım, bir şey
abi?
vurmak.
olmaz.
Aramızı
Bir şey olmaz.
Kimse vuramaz aramızı.
vurmak mı deniyor Azerice?
Evet.
Aramızı kötü yapmak.
Şu
Evet, evet.
Ara.
an Kurtlar Vadisi'nde değiliz ama öyle bir şey.
<laughs>
Ben araya bir insert gireyim.
Ama vurmak bozmak manasında söylüyorum.
Adnan abiye top attım.
Gir abi.
Ee, TÜBİTAK'ın Dipnot diye çok güzel bir kitabı var.
Evet.
Ee, yani kıymetini bilenler bilir, bu vesileyle hatırlatmış olayım.
Devam ediyorsun.
Nasıl yani? İçeriğinde ne var? Dipnot derken?
Ya tarihçiler için çok önemli bir kitap da.
Hmm.
Araya insert girdim çıktım, buyurun.
Sizin bilmenize gerek yok.
Evet, devam devam edelim.
Ben dipnotları
<laughs>
Devam edelim. Evet.
severim ya. Dipnot mesela uzun uzun konuşuyorsun bazen.
Kitabımızı gösterdik değil mi?
Gösterdik.
Evet.
Bazen uzun uzun konuşuyorsun. E, sonda bir mesajın oluyor. Onu atmak istiyorsun ama sağlam bir şekilde atmak istiyorsun yani. Tamamen sanki toparlıyor. Tüm konuyu toparlayan bir şekilde. Burada da yani genel olarak her bölümden sonra neredeyse ben dipnotları kullanmışım. Notlar var, dipnotlar var. O sanki açılımı, tüm bölümün açılımını izah ediyor. Ee, bu şekilde çok düşünmüştüm açıkçası kitabın ismiyle ilgili. Haftalarca düşündüm. Ama e, ilk yazdığım günden beri aklımda bu isim vardı. Bunu koysam daha iyi olur diye.
iki bin on beş yılında satış rekoru kırmış.
Evet, Azerbaycan'da.
Kaç sattı?
Sattı yani. Üçüncü baskıya girdi şu an.
Yani kaç sattı?
Ya ne
Yani,
<laughs>
satmış, nazar değmesin diye söylemiyor.
yani otuz bin, otuz bin miydi?
Yok yok öyle değil. Çünkü bizdeki nüfusla buradaki nüfus tamamen farklı.
Kaç ama otuz bin mi?
Yok otuz bin değil, yok on bin olmadı daha.
yirmi bin. En çok satan kitap. Ben Azerbaycan'da kitap çıkaracağım abi, nedir ya?
Evet. Ama bir
Ama
on bin sattım, en çok
dakika.
nüfus az.
satan kitap oluyormuş
<laughs> Ama bir dakika,
Sen mi çıkartacaksın?
yani.
Ne kitabı?
Azerbaycan'ın toplam nüfusu on milyon ama.
Yüzde on.
Ali Can
on milyon.
on milyon.
Azerbaycan'da.
Düşünsenize e, İstanbul'un toplam nüfusu
Ali Cinali.
Ama on bin satınca çok satıyorsa Azerbaycan çok kitap okumuyor.
yirmi milyon.
Buradan bu
Yok ahali az, insan az.
on milyon diyorsun. on milyon az mı?
Toplam nüfusu on milyon.
Yüzde on işte.
Azerbaycan'ın toplam nüfusu.
Yani on bin iyi mi yani abi?
Gayet iyi.
Orası için iyi bir rakam yani.
Yani Türkiye'ye göre de yetmiş.
Çok iyi.
Tamam, ben orada bir kitap
Ya
<laughs> Ne
çıkaracağım.
Türkiye'de
yapmak istiyorsun?
Çıkar.
Sen Azerbaycan edebiyatının gücünü bilmiyorsun sanırım.
Şunu yapacak. Cinali Azerbaycan'ı geziyor.
<laughs>
Abi on bin yani
Yapabildiği başka bir şey
yani
bir ülke için.
yapamaz.
orada taksi şoförleri bile Haydar Baba okuyor. Yani şeyden bahsediyorum. Neydi? Şairin ismi?
Şehriyar.
Şehriyar.
Heydər Babaya salam.
Şehriyar okuyor yani. Haydar Baba'ya selam.
Ha, evet.
Evet. Məhəmməd Hüseyin Şəhriyar.
Ha?
Altın Kalem ödülü de almış.
Evet, aldı.
Türkiye'de kaç sattı?
Türkiye'de ilk baskı dediğimiz on bin, daha yeni zaten on dokuz Şubat'ta satılmaya başladık. Tüm kitapçılarda var. Ama daha ilk baskı bitmedi. Yani ikinci baskıya girmedik daha.
Ama güzel değil mi İlgi? Bir, bir kitap fuarına falan katılmışsın.
Öyle diyorlar. Evet, imza günlerimiz de oluyor. Kitap fuarları da bu.
Geldi mi imza atmaya? Gelen oldu mu?
Ben şöyle yaptım. Ben dedim ki biraz böyle sağa sola baktım. Baktım ki <laughs> gelen yok dedim. Zaten arkadaşımı bekliyordum. Öylesine uğruyordum buradan gece. <laughs> Yok, geliyorlar sağ
Ha dedi.
Kitap mı
olsunlar. Gerçekten
Geldiler değil mi
okuyacaksınız?
coşkulu
bayağı bir?
Ha?
geçti.
Kitap mı
Açıkçası
Zarar yok.
okuyacaksınız?
Yo, bakıyoruz yani şimdi ben sana mecburum yani
ben beklemiyordum o kadar.
Evet.
Atilla İlhan.
Şiir seçiyor.
Lütfen Adnan abi aramızda konuşmazsak konuğumuz burada konuşuyor yani.
Ha, affedersiniz.
Hayır, hayır, aralarında
Yok, estağfurullah,
Ha,
konuşmuyorlar.
estağfurullah.
aralarında konuşmuyor. Sen de mi katılıyorsun yani?
Evet, biz üçümüz konuşuyorduk. Aralarında konuşmuyorlar.
Ne güzel ya, evdeki
Hayır
Evet, seni, seni
gibi.
biraz bir Hayır biraz önce Azerice konuşuyordu.
sabote ediyorlar. Tamam mı? Dikkat et bak.
Şimdi değişti, İstanbul ağzıyla konuşmaya başlayınca bence öyle
Azerice mi devam etsin?
Hangisi?
devam etsin yani.
Siz nasıl istersiniz? Adnan abi nasıl isterse ben bugün öyle konuşacağım. Kitabım on bin basıldı burada da. Ondan sonra imza günlerine insanlar gelmeye başladılar.
Buradan Azerice devam edelim. Bu da bu da mı Azerice? İnsanın gelmeye başladılar, evet.
Evet, hə, gəlməyə başladı. Ee, sözün açığı gözləmirdim bu qədər. Çünki niyə? Mənim Azərbaycandakı işlərimdən dolayı, orada mediatik bir isim olmamdan dolayı zaten tanıyorlar yani imza günlərimə gəlirlər, coşqulu keçir, gözəl keçir, insanlar yəni çox gəlir. Burada o qədər gözləmirdim sözün açığı. Həm mənim adımı tanımırlar, həm ilk kitab, həm Azərbaycanlı yazar. Ee, biraz həyəcanlıydım, necə olar görəsən, gələn olar, gələn olmaz filan. Amma çox qəşəng keçdi. İlk imza günümüz Trabzonda oldu. Sonra İzmir, iki, İstanbul'da iki imza günümüz oldu.
Ama abi ben nerede keseceğimi bulamıyorum burada ya. <laughs> Şimdi benim açımdan kötü oldu.
Bütün, bütün illeri saymayın.
Azerice olunca şimdi ben normalde kestiğim zaman sözü bağlamından
O zaman
Ama sen
koparacağım.
yarı yarıya
kaşındın.
<laughs> Ama o dedi.
Hayır.
yarı yarıya yapalım o zaman ya.
Adnan, Adnan Bey söyledi.
Tamam.
Yarı şey gibi mi
Yarı yarıya.
Yarı yarıya.
yapalım? O yarışma var, değiştir diye ya. <laughs> Değiştir gibi yapalım.
Burası için Türkçe, burası için Azerice.
Tamam. Ee, şey Enes Azerice devam et sen. <laughs> Pardon, şeydeydi değil mi? Enes, evet.
Size sana mı yatırmış yanına başla abi.
Ha evet.
Enes sen sen ne yapıyorsun? Ee, şey Enes'e havadan sudan nasıl soru soralım şimdi?
Şarkı söylüyor.
Yani
Havadan sudan. Mesela kent konseyini sorabilirsin. Ne iş yapıyor?
Hava...
Havada sudan. O da havadan sudan.
yani evet, Gençlik Meclisi'nden bahsedebilirim.
Evet.
Hayır, Gençlik Meclisi.
Ee, Gençlik Meclisi bir nevi belediyelerin kültür müdürlüğünün e, gençler üzerindeki e, bir rolü olarak değerlendirebiliriz. Yani bizler de gençlere kültürel, eğitsel anlamda çalışmalar yapıyoruz.
Tamam, öyle değerlendirelim.
E, yani kitaptan bahsettiniz. Biz de kitap tahlilleri yapıyoruz. Her ay e, ekibimizle, işte üyelerle kitap okuyup onun o kitapla ilgili incelemede bulunmuş veya kitabın yazarıyla bir araya gelip bir kahvaltı eşliğinde vesaire o
Aa, ne güzel.
En son kim geldi?
kitabı değerlendiriyoruz. E, en son yaptığımız kitap Hayvan Çiftliği, George Orwell'ın kitabıydı.
Onu mu
Hmm.
Tabii o gelmedi.
getirdiniz?
Ah yazık.
E, o kitapla ilgili inceleme yapmış, okumuş. Yani değerli büyüklerimizle beraber.
Evet, çok güzel bir kitaptır gerçekten.
Yani konuyla ilgili olunca evet.
Hı hı.
O, o yani birçok şey yapıyoruz. Hatta buradan da bir duyuru yapmış olalım.
Evet. Bir projeniz var.
Belki Başakşehir'den izleyen vardır bizi. Ee, Perşembe günü, evet.
Kesinlikle var.
Ee, on dokuz Mayıs Perşembe akşamı Başakşehir Liseler Arası Müzik Yarışması gerçekleştiriyoruz. Ee, ilçemizdeki liselerin yüzde altmışı katıldı yarışmaya.
Evet.
Ee, bunlarla beraber e, bir yarışma gerçekleşecek ve şey ö- e, önemli olan Başakşehir'de ilk, yani birincisi yapılmış olacak.
Hmm.
İnşallah bizden sonrakilerde böyle çalışmalar yapar ümidiyle.
Evet, liseler arası müzik yarışmaları güzeldir.
İnşallah.
Gerçekten gelecek vadeden kişiler bulunabiliyor o
Ha.
Aynen.
zaman.
Ya bir de bence ben şöyle düşünüyorum. Bu yarışmayı organize e, edenler e, çok önemli. Yani e, biraz daha bizim gibi düşünen insanların da bu işlere girmesi gerektiğini düşünüyorum. Yoksa öbür türlü başka e, platformdaki insanlar düzenliyor. E, çok da e, müspet ortamlar olmuyor. Yani bizlerin de böyle bu tarz e, etkinlikler içerisinde olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Yani kısaca diyorsun ki muhafazakar kesim daha aktif olmalı bu konuda. Ben özetledim.
Aynen öyle.
Evet
Aynen öyle.
Ama gerçekten işin içinde olmak daha iyi.
sevgili izleyen, evet.
Ben reklama girmeden e, hemen bir şey söyleyeyim.
Evet. Evet, söyle.
İzleyen var mı dedin. İzleyen çok biliyorsun zaten. Arzu Göral da özellikle selamımı ilet demiş. Şimdi eğer...
Aleykümselam Arzu ablaya.
<laughs>
Evet, özellikle selamımızı ilettik.
Kamera nerede?
Evet
Evet,
Selam yolluyoruz.
sevgili izleyenler, kısa bir aradan sonra tekrar beraberiz.
söylemesem kıyamet kopar.